Senenin son dersi tevafuken de yarın da ilk senenin ilk dersi var. Evet, şu anda malum e, yılın son günü olması hasebiyle e, çoğu günahlı yerler tıklım tıklım. Ve birçok insan da şu anda e, Cenab-ı Hakk'ın yasaklamış olduğu çok büyük günahlara altına imza atıyorlar. E, tabii üzücü bir durum. Rabbim inşallah hidayet nasip etsin. Onların hidayetini bizlere vesile eylesin. Ama şimdi öyle bir durum ki burada olmanızın önemi çok büyük. Önce bir paragrafla derse başlayacağım. Sonra de, ana derse geçeceğim. Şimdi bu kadar günahın olmuş olduğu bir zamanda dünyanın bir manevi terazisi var. Daha önce derslerde çok defa zikretmiştim. Manevi ondan sonra bir terazisi var dünyanın. Yani sağ kefesi var, bir de o terazinin sol kefesi var. Yani hayırların koyulduğu, şerlerin koyulduğu bir kefe var. Şimdi bugün bu kefenin sol tarafı çok ciddi şekilde ağır basmaya başladı. Çünkü bakın, zina büyük günah. Şu anda yapılıyor mu? Yapılıyor. Kumar büyük günah. Değil mi? Millisi şu anda uygulanıyor mu? Uygulanıyor değil mi? Ee, içki büyük günah. Var mı? Var değil mi? Katil, belki bir sürü adam ölecek. İç, içtikten sonra kavgalar, dövüşler sonucunda veya da trafik kazası sonucunda. Var mı şu anda bu büyük günah? Var. Bakın büyük, bu hani büyük günahların tamamıyla işlendiği bir zaman dilimindeyiz şu anda. Şimdi bir soru sormuşlar Üstad'a. Demişler ki bir fasıkın, yani bir günahkarın fıskıyla arzın müteessir olması akıldan uzaktır. Demiş ki Üstad e, ayetin açıklamasında bir fasık, yani günahında ısrar eden kişiye fasık denir. Bakın günahkar farklıdır, fasık farklıdır. Günahkar günah işleyen insandır ama fasık günahta ısrar eden insana denir. O ısrar eden insan günahı artık günah olmaktan çıkarır. Günah olarak görmez. Böyle bir insan artık fasık konumuna geçmiştir. Bir insan bir fasıkın fıskta, yani günahta sürekli ondan sonra e, kademe atlaması, sürekli ısrar etmesi arzı müteessir ediyormuş. Kainatı müteessir ediyormuş. Şimdi bu nasıl olabilir diyor. Şimdi cevabını verecek. Madem ki arzda nizam var, muvazene de olmalı. Şimdi kainata baktığınızda bir nizamın, bir ölçünün varlığını kabul ediyor musunuz? Ediyorsunuz değil mi? Kainat bugün bilim anlatmış olduğu e, bakınca sistematik bir nizam içinde kainat hareket ediyor. Hani en meşhur, en ami yani. Hani dünya diyor bir adım güneşe yaklaşsa yanacak, bir adım uzaklaşsa donacak değil mi? Güneş sisteminde böyle bir hareket mevcut. Bu neyin göstergesi? Nizamın varlığı. Nizam varsa muvazene, ölçü de olması lazım. Hatta nizam muvazeneye tabidir. Ölçüye tabidir. Ve binaenaleyh bununla beraber bir makinenin dişleri arasına küçük bir şey düşerse makine müteessir olur. Belki faaliyeti de durur. Koca bir makine düşünün. Dişler çalışıyor. Şukur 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 böyle. Araya bir tane taş attığın zaman koca makine ufacık taş durduruyor mu? Durduruyor. Ulan bu ufacık taş bu makine nasıl durdurur diyor diyebilir misin? Diyemezsin. Hassasiyet varsa makine anında durur, kendini kilitler.
Ve faraza yine bir örnek verecek. İki dağ bir teraziyle tartılırken terazi muvazi olduğu vakit bir gözüne bir ceviz ilave edilirse muvazenesi bozulur. Şimdi iki dağı tartan bir terazi düşün. Kocaman bir terazi. Bir kefesinde Everest tepesi var. Diğer kefesinde de Everest tepesi var. Tamam mı? Böyle ikisini tartıyor şimdi. Bu iki tane ağırlık eşit olunca ne olur? Terazi dengede olur. Şimdi soruyorum, bu iki tane dağı tartan terazinin sol kefesine ufacık bir fındık veyahut da bir ceviz veyahut da ondan sonra bir ufacık taş koysan o dengeyi bozar mısın? Bozarsın değil mi? Sağ tarafına koysan bozar mısın? Bozarsın. Çünkü neden? Denge var. Dengeyi anında bozdun. İşte dünyanın da manevi nizam makinesi böyledir. Dünyanın da böyle manevi nizam makinesi varmış. Bir tartısı varmış. Mütemerrit bir fasıkın fıskı, inatçı bir fasıkın fıskı, günahı arzın muvazene maneviyesinin bozulmasına vesile olabilir. Yani sen günah işledikçe sol tarafa ağırlık veriyorsun. Sol tarafa ağırlık verdiğinde eğer bu sol taraf günah kısmı yüzde elli geçerse elli bir, elli iki, elli üç olduğunda artık şerler ağır basmıştır. Umumi musibeti davet ediyorsun. Umumi musibet, deprem, sel, yangın, işte kıtlık vesaire. İnsanın fiilleri böyle sirayet ediyor. Şimdi burada olmakla elhamdülillah siz sağ tarafa ağırlık verdiniz. Belki de e, sen söyle böyle yerler umum musibetin gelmesinin önüne set çekiyor. Rabbim inşallah böyle yerlerin sayısını arttırsın. Tabi böyle yerlere gelen insanların da sayısını arttırsın.